Merhaba sevgili yaylar. Evet, bundan üç ay evvel aslında Venüs Retrosu ile beraber hayatınızda e, bazı yüzleşmeler e, kariyerinizle alakalı olduğu, birazcık daha işiniz, e, iş yerinden tanıdığınız insanlar, belki hayatınızla alakalı, yani çok etkileyen e, konularda bir Venüs Retrosu yaşadınız ve yüzleşmeler de yaşamış olabilirsiniz. Ama aynı noktada Venüs dokuz Ekim Pazartesi günü e, tekrar geçiyor olacak. O bölgeyi tamir ediyor olacak ve özellikle işiniz, kariyerinizle alakalı olumlu etkiler verecek. Belki yine işinizle alakalı, belki kazançlarınız artar, belki yeni bir işe girebilirsiniz. Ama gerçekten size şans getirecek. on iki Ekim Perşembe günü Mars Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. E, Mars çok güçlü bir alanda, yani Akrep Burcu'nda olması ve sizin on ikinci evinizde olması aslında içinizdeki ve öfkeleri, kızgınlıkları daha içsel yaşayacağınızı, e, hatta biraz daha e, kendinizi sıyıracağınızı, yani e, çok fazla böyle enerjinizi dışarıdaki insanlara harcamak yerine daha çok kendinizle e, ilgileneceğinizi gösteriyor. Tabii bu alanda e, yalnız kaldığınızda kendi kendinize öfke geliştirmemeniz gerekiyor. Tam tersi belki de plan yapmanız, e, nereye gitmem lazım, ne yapmam lazım ya da her hangi durumda iseniz şu anda bununla alakalı e, mücadele gücünüzü toplamanızı istiyor sizden. Çünkü e, yirmisinden sonra gerçekten çok güzel görünümler olacak ve siz de e, inanılmaz rahatlayacaksınız. O yüzden acele etmeyin. Böyle bir durum olduğunda içe kapanma durumu çok normal. E, şu anda da hala olmuş olabilir böyle bir enerji. on dört Ekim e, Terazi burcunda halkalı güneş tutulması var. Bu bir yeni ay. Yeni ay olduğu için e, ve Terazi burcunda olduğu için daha çok bu tutulmalar sizin e, on bir beş hattında olacak. Burası benim en sevdiğim kanal. Yani on bir keyif, beş de keyif, çocuklar, eğlence, aşk, on bir sosyal, sosyal medya ve e, kendi e, tarzınızdaki insanlarla kurduğunuz arkadaşlık ve dostlukları anlatıyor. Bu bölümde olacağı için bu, bu bölümlerde daha çok çocuklarınızla alakalı kararlar verebilirsiniz. Keyif alanlarınız etkilendiği için bunlarla alakalı karar verebilirsiniz. Aşık olabilirsiniz mesela on sekiz ay boyunca e, hayatınıza çok önemli biri girebilir. Çok önemli biri de bitebilir ve bunun bitse de üzülmeyin. Çünkü yeni birisi gelme durumu olabilir.
Merkür ve Güneş yirmi Ekim'de Terazi burcunda kavuşuyor. İşte burada mesela bir sosyal tanışıklık, bir, bir insanla tanışmak, tabii bu hemen o gün olacak anlamına gelmiyor. Bu bir enerji. Bu enerji bir hafta iki hafta önceden de başlayabilir. İki hafta da devam edebilir. Ama gerçekten dışarı çıkın, dışarıda insanlarla tanışın, farklı sosyalleşmelerde bulunun diyorum. E, sosyal medya da çok aktifleşiyor sizde. E, Pazartesi günü yirmi üç Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçerek, hani Mars da oradaydı, İşte sizi rahatlatmaya başladı. Enerji bu. Çünkü işte o sancılı Mars'ın on ikinci evinizde olması, e, Güneş'in de oraya gelmesiyle hayat enerjinizi aslında tekrar kazandığınızı ama bunun çok daha içsel olduğunu, daha psikolojik olarak daha iyi hissedeceğiniz bir sürecin başladığını gösteriyor. Sizin döneminiz daha çok yirmi bir Kasım'dan sonra Güneş'in birinci evinize girmesiyle aslında daha da artacak. Ama yirmisine kadar birazcık böyle e, kurmalı gibisiniz. Birazcık kendi kendinize kızgınlıklarınız artacak ama Güneş girdiğinde de onu da hallediyorsunuz. Merak etmeyin. yirmi sekiz Ekim Cumartesi günü yirmi üç on beşte e, bir ay tutulması var. Bir e, dolunay enerjisi taşıyor. Bu da sizin e, kariyerinizle alakalı, iş yerinizle alakalı, evinizle alakalı e, bir sonuçlanma, bir karar alma enerjisi veriyor. E, zaten burada sizin işiniz, belki ofisiniz, belki evinizin şekli, eşyalarınızda zaten değişiklikler yaşıyorsunuz. E, son dört yıldır. Ama bir de Jüpiter girdi şimdi. O Jüpiter inanılmaz e, bolluk ve bereket verecek bununla alakalı. E, o yüzden bu anlamda da şanssız. Ama bir sonuçlanma, belki ofisinizden, ofisinizden biri ayrılabilir. E, ofisiniz taşınabilir. Ofis tutabilirsiniz. Yani bir şeyin artık kararı veriliyor. Ya bitiyor ya başlıyor ama sonuçta önemli bir sonuç var burada. E, sağlığınıza dikkat etmenizi istiyorum. Uranüs buradayken biraz sağlık sorunları verir ama bu hani çok acayip vahim şeyler olmayacaktır. Ama şöyle düşünün. Mesela bir gün ateşiniz çıkar, ertesi gün hiçbir şey yoktur. İşte bir gün başınız çok ağır, ertesi gün hiçbir şey yoktur. Hani böyle ani başlayan hemen biten e, tarzda rahatsızlıklar olabilir. Ama Jüpiter burada olması, eğer e, sağlık sorununuz varsa tedavi olmak için önümüzdeki neredeyse bir yedi ay çok şanslı etkiler var. Lütfen bunu kullanın. E, Bunu e, şifa enerjisi olarak da düşünebilirsiniz. yirmi dokuz Ekim Pazar günü on yedide, on yedi yirmi birde Merkür ve Mars Akrep Burcu'nda kavuşuyor. İşte az önce söylemiştim, Mars on ikinci evinizde, Güneş geldi on ikinci evinize, Merkür de on ikinci evinize geliyor. O Mars'ın önceki kızgınlıklar, belki bazı tavırlarınızın üstüne Güneş gelmişti. Güneş sizi aydınlatmıştı. Şimdi Merkür'ün de orada olması bu konuda düşünmenizi, e, düşünecek çok şeyiniz olduğunu ve bir şekilde artık bir karar veriyor olduğunuzu ve belki de birinci eve gireceği için bunların hepsi Mars'ta, Merkür'de hepsi birinci evinize, yani yükselen burcunuza dokunacağı için hayatınızla alakalı önemli kararlar aldığınızı söyleyebilirim. Artı e, bu tutulmaların terazi koç aksında olması sizin çok işinize geliyor. Bir kere hayatınızda evet bir değişim ve bir döngü var ama gayet de olumlu olacak, gayet de önünüzün açılacağı bir süreç olacak bu önümüzdeki on beş ay. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.